Değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, geometri T Y T A Y T geometri dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şekilde e, bu şekilde verilen bir açıortay ve buradaki bir alfa açısı, x açısı ve beta açısı olmak üzere x açısının ölçüsü alfa ile beta'nın toplamının yarısı kadardır. Yani hepsi de aynı yönlü olacak şekilde e, gelmeli ve açıortay bulunmalı. Şekilde verilenlere göre şekildekiler E B F açısı E B F açısıyla F B F B M açısı açıortay, D A E açısı D A E açısı seksen, M C L açısı altmış derece verilmiş. Buna göre alfa kaçtır diyor. O halde şimdi şöyle yaptığımız zaman buradaki açı altmış ise burası yüz yirmi derecedir. yüz seksen dereceyi tamamlayan açısı. O halde alfa açısı eşittir. Buradaki seksen artı yüz yirmi bölü iki bize alfayı verecektir. Buradan iki yüz bölü iki yüz diye bulunacaktır. Evet, yine bir tanım verilmiş. Burada e, bir üçgenin e, yükseklikten kesiştiği noktaya diklik merkezi denir. E, K A B C üçgeninin diklik merkezidir. Buradaki K noktası diklik merkezi olmak üzere. Evet, tanım. Şimdi bakalım sorumuza ne diyor? Biraz büyütelim. Şekildeki A B C üçgen A E ile B C, A E ile B C dik e, olduğuna göre üçüncüsü de sağlar zaten. Yani buradan hemen bunu uzattığımız zaman buranın doksan derece olduğunu biliyoruz. F burada diklik merkezi oluyor. Bu verilenlere göre B A E açısı kırk sekiz olduğuna göre alfa açısı kaç derecedir diyor. Burası doksan olduğuna göre burası kaç yapar? doksanı tamamlayan değer kırk iki mi oluyor? kırk iki burası. E, ters açılardan burası da kırk iki. O zaman burası da alfada kırk sekiz olur. Toplamı yine doksan olacak şekilde üçgende burası dik olduğu için diğer toplamda doksan yapacaktır. O halde alfa açısını kırk sekiz olarak işaretliyoruz. Muhteşem üçlü diyor veya manyak üçlü de deniyor. Nasıl kullanırsanız bir dik üçgende hipotenüse ait kenar ortay uzunluğu hipotenüsün yarısına eşittir. Yani burada bir dik üçgende burası kenar ortay ise üçüncü bu kenar ortay uzunluğu da diğer e, B D ve D C kenarları uzunluklar eşit oluyorlar. Üçü birbirine eşit oluyor. Bu çok uzunluklarda da çok kullanılan bir özellik. Mutlaka bilmemiz gerekiyor.
Sorularda karşımıza çıkarsa ne yapıyoruz ona bir bakalım. Yani burada iki şart sağlanıyorsa diğeri de sağlanır mantığında yine unutmamamız lazım. Bakalım şimdi buradaki örneğimizde de benzeri şekilde neler var. Burada e, şu açı yirmi beş, burası on beş, alfa açısı kaçtır diyor. Şimdi burasının şurada bir muhteşem üçlü oluşmuş ki kenar ortaydan dolayı burasının doksan derece olduğunu hemen anlıyoruz. İşte kural da bu şekilde. Kenar ortayı burayı ikiye ayırıyor, eşit ayırıyor ve ise eşit ise burada muhteşem üçlü vardır ve doksan derecedir. Şimdi o zaman şurada bir şalvar açısı var. Daha önceden bahsetmiştik. Alfa artı yirmi beş artı on beş eşittir doksan olacaktır. Buradan alfa eşittir. Burası kırk yapar. doksandan kırkı çıkarttığımız zaman alfa açısı elli olarak bulunur. Evet, şimdi arkadaşlar burada katlama soruları var. Bunlar da açı ortayı ilgilendiren diğer bir özellik katlama soruları. Bunlara bir bakalım. Ka- kağıt katlama sorularında katlanan kısım geri açılır diyor. Şuradaki e, işte şurası katlanmışsa geri açılmış. Bu şekilde bir durum meydana gelmiş. Burası buraya eşit. Şu uzunluk şuraya eşit. Buradaki açılar eşit olduğu için açıortay. Burada da bir bu açıyla bu açı eşit olduğu için burada da bir açıortaylık var. Soru çözümlerinde bunları kullanacağız. Yani A B D üçgeni ile A D B üçgenleri de eş üçgenler oluyorlar. Yani şu açıyla da şu açı o zaman eşit oluyorlar. A D doğru parçasına ise e, kat izi denir diyor. Buradaki A D yani katladığımız noktaya kat izi deniyor diyor. Şimdi ÖSYM tadında bir soru var. Bir bakalım sorumuzu biraz küçültelim. Çok büyük okuması zor oluyor. Şimdi böyle bir A B C üçgeninde bir A D verilmiş. Şekilde, şekil birdeki A B C üçgeni biçimindeki kağıt A D boyunca katlandığında B noktası şekildeki gibi, şekil ikideki gibi D C üzerindeki B üssü noktasına geliyor. Yani şurası böyle katlanmış, buraya gelmiş. Gelmektedir. A B ile B üssü C, A B ile A B ile B üssü C de birbirine eşitmiş. Yani şuradan şurasıyla şurası birbirine, A B ile B üssü C birbirine eşit ve A C D açısı yirmi sekiz derece olduğuna göre B A C açısı B A C bizden şurayı soruyor. E şimdi burası yirmi sekiz ise burası da ikizkenar üçgen olduğu için yirmi sekiz olur. Şurası ne yapacaktır? elli altı olur. Şimdi bunu getirdik tekrar bu tarafa açtığımız zaman burası da elli altı olur. E bizden şurayı soruyor zaten. E pardon, şuranın tamamını soruyor. Şimdi şu e, A, B, B üssü üçgenindeki üçgenden şu açıyı bulalım. Şurası e, alfa olsun. Alfa açısı alfa artı elli altı artı elli altı açıkça yazayım. yüz seksen ise oradan alfa ne yapar? E, yüz on iki, e, yüz on olsa yetmiş, altmış sekiz. Şimdi burası alfa altmış sekiz, yirmi sekiz de burada var. O halde bu B A C açısının ölçüsü altmış sekiz artı yirmi sekizden seksen, doksan altı olarak bulunacaktır. Yine bu şekildeki A B C üçgeni A köşesi etrafında A köşesi etrafında pozitif yönde, yani şu yönde bir kaydırma yapılıp yirmi derece döndürülüyor. Yani yirmi derece demek ki şurası yirmi derece döndürülüyor. Döndü A, B üssü, C üssü e, üçgeni elde edilmiştir. A C B açısı A C B açısı da yetmiş beş verilmiş. Olduğuna göre B C B üssü C üssü C açısı B üssü C üssü C. Bir daha bakalım. B üssü C üssü C. Şöyle bir şey soruyor. Şuradaki şu açıya alfa diyelim. Burayı soruyor. Şimdi burası yetmiş beş, şurası yetmiş beş. Döndürüldüğü için buradan buraya geldi. Ee, başka e, ne var? Ee, kullanabileceğimiz. Şimdi şurasıyla da şurası eşit. Değil mi? Bu uzunluklar eşit. Burada bir ikizkenarlık çıktığına göre e, şu şurası da şura, pardon. Evet, burası da yetmiş beş olur. Burası da yetmiş beş olur. Şimdi yanlış mı diyoruz? yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş beş olmuyor. Şöyle yetmiş beş artı alfa oluyor. yetmiş beş artı alfa, yani şurası ile şurası eşit. Şimdi ikizkenarlıktan dolayı ben tam şey yapamadık. Biz de göremiyoruz bazen. Şimdi şurası bak, şu açı ile şimdi ikizkenarlık A C üssü ile A C birbirine eşit çıktığına göre şurası yetmiş beş artı alfa ise burası da yetmiş beş, şu açı yetmiş beş artı alfa olur. Yani e, buradan O zaman şöyle deriz. yirmi artı yetmiş beş artı alfa artı yetmiş beş artı alfa eşittir yüz seksen. Toplarsak yetmiş beş yetmiş beş daha e, yüz elli, yüz yetmiş, yüz yetmiş artı iki alfa eşittir yüz seksen, iki alfa eşittir on, alfa eşittir beş. Yani buradan B üssü, C üssü ve C açısı arasındaki bu şu alfa açısının değeri beş derece olarak bulunacaktır. Yani biraz dikkat sorusu, sadece o kadar. Evet, aşağıdaki yönergeye uygun bir çizim yapınız diyor. A B dik A C olacak şekilde bir A B C üçgeni çiziniz. Şimdi şöyle biraz daha kaydıralım. Onu anladık. Yani bir A B A C şöyle, yani hemen şöyle şurada bir tane çizelim. Şu şekilde olsun. A B C e, anladığım kadarıyla A B B C'ye dikti. Değil mi? A, A B A C'ye dik. A B A C'ye dik. E, şu, A B A C'ye dik. O zaman şöyle harfin, harfleri değiştirmemiz gerekir. Şöyle bir daha yapalım. Yanlış yazmamak lazım tabii ki. Şimdi şöyle burası A olursa A, C, A, B. A, B, C şeklinde. B C kenar üzerinde B D ve D C olacak şekilde bir D noktası işaretleyiniz. Ee, B C üzerinde bir tane D noktası işaretleyin diyor. Burasıyla da burası birbirine eşit olsun. A C kenar üzerinde bir E noktası işaretleyiniz. A C üzerinde bir E noktası işaretleyiniz ve D E doğru parçasını çiziniz. Herhangi bir yerde olsun. Şöyle diyelim. Burası E olsun. Başka ne diyor bakalım. iki A E B C'ye eşittir diyor. iki A E uzunluğu, yani şuna A dersek burası iki A olacak. B C o zaman burası da A, burası da A, burası da pardon, A E, E D değil. Şurası A, şurası A E uzunluğu A. Buna göre C D E açısı, C D E açısı şurayı soruyor bizden. Şu açının kaç derece olduğunu. Evet, başka ne yapabiliriz? Şimdi burası diklik. Şunu şöyle çizersek burası da A olur. Başka ne verilmiş? Ha, bir de A E D yetmiş iki derece verilmiş. Şeklimiz biraz küçük oldu. Şu aşağıda yeniden bunu çizersek daha güzel olacak. Çünkü oraya sığmayacak görüldüğü kadarıyla. Şöyle yapalım, biraz daha büyük olsun.
Şuradaki A, B, C demiştik. Şurası D. Şuradan bir E noktası. Şimdi şurası A, burası A ve şurası A'ydı. Bir de hangi açı? yetmiş iki olan A E D. A E D açısı şurası yetmiş iki derecedir. Bizden e, şu açıyı soruyor. Evet, şu açıyı soruyor. Buna da X açısı diyelim, farklı olsun. A'ya alfa dersek A'ya benzer. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Şunu yaptığımız zaman burada bir muhteşem üçlü çıkar. Burası da A olur. Yani bu A üçü birbirine eşit olur. E aynı zamanda burası da A, burası da A, burası da, burada bir ikizkenarlık var. Şekil biraz çok güzel olmayabilir. Şöyle yetmiş iki olur. Ve şu açıyı bulabiliriz. Bulalım. Burası yetmiş iki, yetmiş iki, yüz kırk dört, otuz altı olur. doksan olduğuna göre elli dört olur. Tekrar ikizkenarlık var. Başka daha kolay bulabileceğimiz yer var mı acaba diye bakıyorum ama şimdi şurayı bulalım. Burası da ikizkenarlıktan elli dört. Şu açımız o zaman elli dört, elli dört, yüz sekiz. Burası da mı yetmiş iki çıktı? yetmiş iki çıktı. O zaman yüz kırk dört, burası da otuz altı olacak. Yani x artı yetmiş iki artı yetmiş iki eşittir yüz seksen olduğu için x eşittir. Buradan yüz seksenden yüz kırk dördü çıkarsak otuz altı olarak bulunacaktır. Evet, yine bir katlama sorusuyla ilgili bir soru var. Biraz küçülteceğim. Şekilde bir A B C üçgeni var. Buradan bir kat izi yapılmış. Buradan katlanmış, şu şekle getirilmiş. Burada bir kırklık, burada bir elli ikilik açı oluşmuş. Ee, şekil ikideki A noktası, şekildeki bu A noktası katlanmış, A üstüne gelmiş, çakışmaktadır. Verilen açılarda kırk, elli iki olduğuna göre A B C açısı ile A B C açısıyla, yani şu açıyla buna X diyelim. A C B açısı, A C B açısı, buraya da Y diyelim. Toplamını soruyor. Kaç derecedir? Şimdi tekrar burayı açtığımız zaman bir bakalım, şöyle tekrar eski haline getirelim. Eski haline getirdiğimiz zaman neler olabilir ona bir bakalım. Şimdi şu açıyla şu açı birbirine eşit olacak. Şu açıyla da bu açı birbirine eşit olacak.
Ee, başka ne kullanabiliriz? Hı, buradan bu açıları bulduktan sonra bu açılar burası kırk ise buraya yüz kırk kalır. yüz kırk ise yetmiş yetmiş ayrılır. Burası elli iki ise yüz seksenden elli ikiyi çıkarırsak yüz otuz, yüz yirmi sekiz kalır. yüz yirmi sekizi ikiye bölersek altmış dört yapar. Şurası altmış dört, şurası da altmış dört yapar. Şimdi şurası altmış dört, şurası yetmiş ise şu açıyı bulabiliriz. Şu açımız kaç o zaman? yetmiş, altmış dört daha e, yüz otuz dört mü yapar? yüz otuz dört buraya da kırk altı kalır. Şimdi A B C üçgeninde e, burası x artı y artı kırk altı, yani şurayı artı kırk altı bulmuş olduk. İşlem hatamız yoksa x artı y artı kırk altı eşittir yüz seksen olduğuna göre x artı y dediğimiz istenen açı yüz otuz dört olarak bulunacaktır. Evet, katlama soruları bu şekilde. Bakalım başka bir sorumuzda Ödemiş merkezinde bulunan üçgen şeklindeki bir kavşak verilmiştir. Yolların kesiminden elde edilen üçgensel bölgedeki çiçekleri sulamak için D noktasına fıskiye takılmıştır. Buraya bir fıskiye takılmıştır. D noktasının üçgenin köşelerine uzaklıkları eşit. D noktasının üçgenin kenarlarına, köşelerine olan uzaklıkları eşit. Yani şekil üzerinde çizelim. Şunu demek istiyor. Şuradan şunlar birbirine eşit şekilde verilmiş. Şunlar birbirine eşit. Başka ne var? A D C açısı, A D C açısı da yüz otuz verilmiş olduğuna göre M A B C açısının A B C açısının şu açıyı bizden soruyor. Şimdi o zaman burası ikizkenarlık var. Hemen şuradan yüz otuz olduğuna göre burası kaç kaç olacaktır? yüz elliden yirmi beş yirmi beş mi yapar? Evet. Burasına X, burasına X, burasına Y, burasına da Y dediğimiz için burada da bir ikizkenarlıklar var görüyoruz. Şimdi bu açıları toplayalım. X artı Y, B açısı, A açısı X artı yirmi beş artı şurası da yirmi beş artı Y eşittir yüz seksen. iki x, iki x artı iki y artı elliyi karşı tarafa atalım yüz otuz. X artı Y eşittir altmış beş yapar. Şimdi bizden de zaten A B C açısını soruyordu. A B C açısı eşittir M A B C olduğuna göre kaç derece olacaktır? altmış beş olarak olacaktır.
Evet, bugünkü dersimizde e, böyle kısa bir şekilde bitiriyoruz. Yani üçgenler konusundan sonra gelecek dersimizde e, ne varmış arkadaşlar? Açıkenar bağıntılar üzerinde duracağız. E, gelecek derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.